Amsterdam yolculuğumuz başladı. Yaklaşık 3 saatlik yolumuz kaldı. Bayağı bir bagajımız da var. 3 gün kalacağız.
Evet, geldik, bir gün dinlendik. Akşam saatlerinde vardık Amsterdam'a. Sadece bir akşam yemeğine çıkalım dedik. Orada da sağanak yağmura yakalandık. Sırılsıklam olduk. Bayağı bir ıslandık yani. Ben otele gelip tişörtümü sıktığımda tişörtten su çıkıyordu yani, o derece. Neyse, bir gün dinlendik otelde. Şimdi arabayı park ettim ben. Burcu ile Carla'nın yanına gidiyorum. Onları biraz uzağa bırakmak zorunda kaldım merkez tarafına. Otopark çok büyük bir sorun. Ücretli otoparklar bile tamamen dolu. Yol kenarları zaten hep dolu. Yani arabayla mümkünse ya gelmeyin, kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yaklaşık bir 35-40 dakika kadar park yeri aradım. Anca bulabildim. Müthiş bir zaman kaybı oldu bu tabii. Yani o bilgiyi vermiş olayım. Mümkünse toplu taşımayla gelip keyfini daha güzel çıkarabilirsiniz buraların. Evet, hava güzel. Güne başlıyoruz, gezimize başlıyoruz. Şöyle etrafa baktığımızda yeni bina yok arkadaşlar. Yani hiç yok hem de. Bütün şehir eski ve eski binalarla dolu. Yeni ne var? Yeni arabalar var. Arabaların hepsi çok lüks. Şu karşıda. Şimdi bu arada mesela mavi plaka var. Bir de şu an arkadaş önüne geçti ama bir saniye. Karşıda mavi plaka ve şöyle sarı plakalar var bakın. Bunlar şu anlama geliyor. Mavi plakalar taksi, normal sarı plakalar normal binek arabalar. Bir de bu arada yağmur çamur dinlemiyorlar. Bakın sürekli etraftan bisikletli geçiyor. Yani bisiklet bunlar için bir uzuv olmuş. Yani bir ayak gibi, kol gibi yani. Ciddi anlamda kullanıyorlar. Şu çevredeki park edilmiş bisikletlerin zaten sayısına bakar mısınız? Her yer bisiklet yani, her yer.
Evet, geçemiyorum. Karşıya geçemiyorum yani.
Şu an Dam Meydanı'ndayız. Bu gördüğünüz ulusal anıt olarak geçiyor. Hemen karşısında Madame Tussauds Müzesi yer alıyor. Şurada. Yanında Kraliyet Sarayı.
Belediye binası olarak da geçen Kraliyet Sarayı'ndayım. Burası vatandaş salonu olarak geçiyor. Salon mitolojik resimlerle dolu. Tam karşıda da Yunan mitolojisinde Atlas olarak geçen dünyayı taşıyan tanrılardan birinin heykeli var. Taht odasındayız. Taht tam şu karşıda konumlandırılıyormuş.
Amsterdam Kraliyet Sarayı diye geçiyor burası. Şimdi oradan çıktık. Yani böyle bir lüks yok yani. O kraliyet ailesini böyle iliklerimize kadar hissettik. İnanılmaz bir lüks var. Bu lüksü hani şu anda devam ettiriyorlar. Çünkü giriş 13,5 euro. Yani pahalı bence. Hani görülmeye değer ama 13,5 euro, bilginiz olsun. Burası Amsterdam'ın merkez tren istasyonu binası. Çok güzel bir bina. Tam şu karşısında da Alte Kirche var. Yani eski kilise diye geçiyor. Bu arada şu Alte Kirche'nin şöyle dümdüz ilerlediğimiz zaman şurası Dam Meydanı. Az önce oradaydık. Birbirlerine çok yakınlar. Starbucks'ın sakin bir köşesine çekildik. Burcu Karla uyutmaya çalışıyor. Şimdi biz genel olarak şehir turu yapıyoruz tabii. Aslında burada müzeler de gezilebilirse çok daha anlamlı olur şehir. Yani birçok müze var, hem de önemli müzeler. Van Gogh Museum burada. Anne Frank House burada. Bunun gibi 3-4 müze daha var. Çok önemli müzeler aslında. Ama dediğim gibi biz gezemiyoruz. Şehir genel olarak çok tarihi ve çok güzel. Çok elit bir yapısı var. Bunu gezerken fazlasıyla hissediyorsunuz. Kanallar ve kanalların kenarlarındaki evler çok güzel. Kanalları gezip oradaki dokuyu görmek bile her şeyden önce çok önemli. Biz çok keyif alarak geziyoruz. Siz de gelirseniz, müzelerle de birleştirirseniz çok daha keyifli, çok daha güzel olacak Amsterdam sizin için. Evet, Amsterdam çok pahalı. Yani
Her kilise ücretli mesela.
Kesinlikle kiliseler ücretli. Yani Almanya'da mesela ben ücretli kiliseye denk geldim mi? Hayır, gelmedim. Değil mi? Bir Dom, Berlin'deki Dom ücretliydi. O da hani Dom yani. Yemek içmek pahalı, otel pahalı. Yani Almanya'da kaldığımız otel fiyatının şu an 3 katı fiyatına bir otelde kalıyoruz.
Yani müzeler falan her şey çok çok pahalı ücretleri. Amsterdam'a gelirken kesenin ağzını açın yani biraz. Haberiniz olsun.
Mayonez değil mi?
Hayır, mantar soslu hayatım, afiyet olsun.
Gerçekten mi?
<laughs> Hadi hadi, çok güzel. Burcu'nun mantarlı imtihanı, evet. Fabel'den aldık. Dün yedik. Tadına doyamadık. Bugün tekrar. Fabel'i neden beğendik? Üstünde cheddar, çılgınca peynir sosu koyuyorlar. Bir de yani Amsterdam'da çok ünlü patates kızartmaları. Ya bu kadar tadı güzel patates kızartmalarını başka yerde yemek zor. O yüzden sırayı bekleyip aldık yani.
Bol soslu.
Bol soslu, müthiş. Evet, ikinci gündeyiz. Sabah sabah Heineken'e geldik. Bira içmeyeceğiz tabii ki. Sabah sabah pek havamda değilim. Bir görelim diye geldik. Girmeden önce bir fiyatını sordum tabii. 26 euro dedi. Biraz fazla 26 euro. Ama içeride Heineken'in tarihini anlatıyorlar. Artı biranın yapımını deneyimleyebiliyorsunuz. Heineken birasının. Dolayısıyla meraklısı olan tabii ki girip bakabilir. Güzel bir yer. Ama biraz pahalı geldi bana 26 euro kişi başı.
Primark'ta bir ucuzluk merkezi aslında. Yani burada devamlı indirim olduğu söyleniyor. Şimdi içeri girip fiyatlara bakalım. Mesela %100 koton gömlekler 12 euro. Aynı şekilde %100 koton kazaklar 18 euro. Yani mesela 20 euroya şöyle montlar falan var. Şunlar 30 euroymuş. Yağmurluk gibi. Ya tabii yorumlamak kişiden kişiye göre değişir, hani kişinin bütçesine göre ama yani şu yelek 15 euro mesela. Ya bana uygun geldi açıkçası. Şöyle 12 euroya pantolonlar. Hollanda'nın en meşhur peynirlerinden Gouda peyniri. Şöyle kalıp kalıp satıyorlar. Biz de Gouda peynirini çok severiz. O yüzden şimdi bir tane sırtlanıp götüreceğiz. Şöyle çeşitli olanlar da var. Pesto, acılı, mantarlı.
Bir diğer ünlü patates kızartması yapan yer de Manneken diye bir yer. Zaten buranın önünde bayağı bir kuyruk var. Evet, şimdi oradan da aldık. Bir mantarlı mayonez sos, bir de peanut sos var.
Önce Mantarlı.
Bakalım. Önce mantarlı. Evet.
Mantarlı çok yoğun. Bence çok güzel. Fabel'e göre 1-0 önde.
Öyle mi? Fabel'den daha çok beğeni aldı, evet. Peanut çok mu iyi?
Muhteşem.
Evet, şimdi sıra bende.
Şimdi Amsterdam'dan çıkıyoruz. Dönüş yoluna geçtik.
Evet, genel olarak çok beğendik. Pahalılığı dışında çok fazla bir olumsuz yorumumuz yok. Birazcık da kalabalık belki o olabilir. Ama kalabalık olması normal tabii. Sonuçta turistik bir şehir. Nüfusu da biraz fazla doğal olarak. Yani o yüzden normal bakıyoruz ona. Çok otantik güzel bir şehir. O yüzden gayet güzel bir seyahat geçirdik.